Değerli Nesine Okumayanlar, herkese merhaba. Günün kazandırması muhtemel 4 maçıyla karşınızdayız. 425 korkulu Alkmaar Zwolle mücadelesiyle başlayalım. Bir önceki turda Venlo'yu mağlup eden ve kupada son 16'ya kalan Alkmaar için kupa önemli bir hedef. Ligde de son iki maçtır kazanan ve forma giren bir Alkmaar görüyoruz. Tabii ki rakibi karşısında oldukça avantajlı gözüküyor. Zwolle'un öncelikli hedefi ligde kalmak olacaktır. Bu maça rakibi kadar önem vereceklerini düşünmüyorum. Alkmaar bu karşılaşmada farklı bir galibiyete imza atar. 158 Bologna Milan karşılaşması. Bologna için zor bir dönemeç. İç sahanın başarılı takımı değiller. Genellikle savunma ağırlıklı oynayıp puan odaklı oynuyorlar. Milan karşısında da ağır savunma yapan bir Bologna izleyeceğimizi düşünüyorum. Milan tecrübesiyle, kalitesiyle bu karşılaşmadan galibiyet çıkartacaktır. 426 Aberdeen Dundee United karşılaşması. Aberdeen iç sahanın başarılı takımlarından biri. Bu sezon 8 iç saha maçının 5'ini galibiyetle tamamladılar. Hedefleri hala şampiyonluk. Bu nedenle kendi evlerinde oynayacakları maçlar gerçekten final niteliğini taşıyor. Dundee için kolay bir sınav olmayacaktır. İşleri asla kolay değil. Aberdeen standart performansını bile ortaya koysa bu karşılaşmadan galibiyet çıkartır. Oran 1.30. Ve son olarak da 409 korku Mönchengladbach Nürnberg mücadelesi. Bu sezon iç sahanın gerçekten çok başarılı bir takım Mönchengladbach. Müthiş bir yıl geçirdiklerini söyleyebiliriz. Kendi sahalarında oynadıkları tüm maçları kazandılar. Nürnberg'in deplasmana umutlu geldiğini düşünmüyorum. Mönchengladbach en az iki farklı bir galibiyete imza atacaktır. Bu kuponda başarılar diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.